Değerli gönüldaşlarım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Mekke'de İslam dinini tebliğe başladı. Tebliğe başladıktan sonra onun karşı tarafında yer alan insanlar ona iftira etmeye başladılar. Ona çeşitli iftiralarda bulunarak onun tebliğini, onun ortaya koyduğu bu güzelliği öldürmeye çalıştılar. Allah Azze ve Celle ayeti kerimesini Ali İmran suresinin 112. ayetinde buyuruyor. ضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ اَيْنَمَا ثُقِفُوا اِلَّا بِحَبْلٍ مِنَ اللّٰهِ وَحَبْلٍ مِنَ النَّاسِ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِنَ اللّٰهِ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الْمَسْكَنَةُ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ وَيَقْتُلُونَ الْاَنْبِيَاءِ بِغَيْرِ حَقٍّ ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Allah'ın himayesi veya insanların himayesi altında olmaları dışında bulundukları her yerde üzerlerine alçaklık çöker. Allah'ın gazabına uğrarlar. Üzerlerine de çaresizlik de çöker. Çünkü Allah'ın ayetlerini görmezlikte direnirler ve nebileri bir gerçeğe dayanmadan değersizleştirmeye çalışırlar. Bu ceza yaptıkları isyana ve aşırı davranışlara karşılıktır. Şimdi bunu niye okudum? Şimdi Anadolu insanı temizdir. Anadolu insanı güzeldir. Anadolu insanı değerlidir. Anadolu insanı muhteşemdir. Bu Anadolu insanı 1000 yıldır İslam'ın tebliğinde bir numara. Bu Anadolu'nun insanı 1000 yıldır İslam'ın bayrağını dalgalandırıyor. Bu Anadolu insanı 1000 yıldır İslam'a hizmet ediyor. Bu Anadolu insanı 1000 yıldır sıkıntılara göğüs geriyor. Bunları niye söylüyorum? Değerli gönüldaşlarım, karşımızda öyle insanlar var ki bizden gibi görünen ama bizden olmayan bir sürü insan var karşımızda. Hakkı söylüyorsun, rahatsız oluyorlar. Gerçeği söylüyorsun, rahatsız oluyorlar. Değerli olanı söylüyorsun, rahatsız oluyorlar. Doğru bir sözü, doğru bir fiili aktarıyorsun, rahatsız oluyorlar. Ortaya konulması gerekeni, yapılması gerekeni, meşru olanı söylüyorsun, rahatsız oluyorlar. Ahlaki olanı söylüyorsun, rahatsız oluyorlar. Ve bu onların rahatsızlıkları bazen öyle üst seviyeye çıkıyor ki dövmeye, sövmeye kalkıyorlar. Ahlaksızlık yapıp iftira atmaya kalkıyorlar. Yalan söyleyip o insanları küçük düşürmeye kalkıyorlar.
Terbiyemizi ve ahlakımızı bozmaya çalışıyorlar. İşte bu insanlar kimler değerli gönüldaşlarım? Hakkı söyleyenler bizleriz de ben, sen, bizler İslam'ın ana temel noktasını ortaya koyanlar, hakkı söyleyenler. Peki bunlara karşılık değerli gönüldaşlarım, hakkı savunanlar kimler? Bizleriz. Hakkı savunuyoruz biz. Canımızla savunuyoruz, sözümüzle savunuyoruz, malımızla savunuyoruz, her şeyimizle savunuyoruz. Adaleti, hakkı, gerçekliği savunuyoruz. Ama o insanlar karşı çıkıyorlar. Bazen bu karşı çıkmaları bizi bedenen yoruyor. Bazen zihnen yoruyor. Bazen bize kötülük yapıyorlar. İftira attıkları için kötülük yapıyor. Toplum bizi dışlıyor. Toplum bize kötü bakıyor. Şimdi bunlara ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Nasıl bir formülle karşı koyacağız? Kırmadan, dökmeden, sövmeden, iftira atmadan, yalan söylemeden, gıybet etmeden, onların ortaya koyduğu dille onları eleştirmeden. Nasıl yapacağız biz bunu değerli gönüldaşlarım? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi. Şimdi bir insan bize kötülük yapıyorsa o insana diyeceğiz ki bak yaptığım bu kötülüktür. Bu yanlıştır. Bu hatadır. Şu, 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 şu nedenden dolayı bu kötülüktür, bu hatadır. Mesela değerli gönüldaşlarım, bir misal vermek gerekirse, bugün değerli gönüldaşlarım ne yapıyoruz biz? İslam'ın emri olan namazı insanlara tebliğ ediyoruz. İslam'ın emri olan orucu insanlara tebliğ ediyoruz. İslam'ın emri olan ahlakı insanlara tebliğ ediyoruz. İslam'ın emri olan adaleti insanlara tebliğ ediyoruz. İslam'ın emri olan hukuku, adaleti, hakkaniyeti, değerli olmayı insanlara tebliğ ediyoruz. Ve kendimiz de uyuyoruz buna. Harfiyen uymak zorundayız. Biz uyumazsak onlar uymazlar zaten. Bunları ortaya koyduktan sonra karşı taraftaki insanlar bu sefer bize saldırmaya başlıyorlar. Hadi lan diyor, öyle şey mi olur? Hadi git. Sizin gibi dincileri biz iyi biliriz, terbiyesizler. Biz sizi bilmiyor muyuz sanki? Diyorlar. Şimdi biz bunlara karşı ne yapmamız gerekiyor? Elimize silah mı almamız lazım? Hayır. Hayır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde 13 yıl Mekke'de kalmıştır. Mekke döneminde bir tane silah almamıştır eline. Almamıştır. Dolayısıyla biz o insanlara karşı nasıl duracağız değerli gönüldaşlarım? Bilgimizle, birikimimizle, ahlakımızla, düşüncemizle, tarzımızla, dik duruşumuzla, doğru sözümüzle, değerli bir insan oluşumuzla duracağız.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşmanları ne derlerdi? Bu Muhammedül Emin derlerdi. Yani emin insan, değerli insandır. Bu yalan söylemez derlerdi. Düşmanı ama düşman derdi ki bu yalan söylemez. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bunları niye söylüyorum size? Şundan dolayı söylüyorum. Siz de bir şey ortaya koyuyorsanız, bir davanın eriyseniz, yani İslam davanın eriyseniz, İslam davası için çalışıyorsanız ki her şey, herkes emri bil maruf nehyanil münker yolunda gitmek zorundadır. Her Müslüman bunu yapmak zorundadır. Hayatında uygulayıp başkalarına da tevdi etmek zorundadır. Onu söyleyeyim. Emri bil maruf nehyanil münkeri ortaya koyan insanların tamamı sıkıntıya uğrar. Derde tasaya uğrar. O probleme uğrar. Şimdi biz nasıl yapacağız da bunlardan kendimizi sıyıracağız? Bize sıkıntı vermemeleri için ne yapmamız lazım bizim değerli gönüldaşlarım? Allah'ım sen Ali İmran suresi 112. ayette buyuruyorsun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece ve sadece senin dinini önce kendisi yaşadı, sonra sahabesine yaşattırdı ve tüm insanlığa da tebliğ etti ve görevini yaptı. Biz de o görevi hakkaniyetle ve adaletle kendi iç dünyamızda yapmaya çalışıyoruz, uygulamaya çalışıyoruz. Hatalarımız vardır, yanlışlarımız vardır. Uygulamaya çalışıyoruz ama uygularken karşı taraftan çok ciddi sıkıntılar görüyoruz. Bu sıkıntılarımızı nasıl aşmalıyız deyip duada başlayacağız. Allah'ım, Ali İmran suresinde 112. ayette nasıl peygamberini koruduysan, nasıl Resulünü koruduysan, nasıl Resulüne yardım ettiysen, nasıl Resulünle muhabbetini ortaya koyduysan, Resulünün başarılı olması için önüne yolları açtıysan, bahtını açtıysan, bizim de bahtımızı aç, bizim de yolumuzu aç diye dua etmesi lazım. Ve bununla beraber değerli gönüldaşlarım, yapması gereken en önemli mesele hayatında kendisi uygulayacak, sonra başkalarına anlatacak. Ve bununla beraber Allah'tan yardım isteyecek. Ne için yardım isteyecek? O insanlardan kurtulmak için. O insanların kötülüğüne, o insanların iftirasına, o insanların gıybetine uğramamak için Allah'tan yardım isteyecek. Nasıl isteyecek? Ali İmran suresi 112. ayette olduğu gibi. Nasıl isteyecek? Allah'ım sen peygamberini nasıl koruduysan, nebisini nasıl koruduysan bizi de koru. Allah'ım sen nebine nasıl sahip çıktıysan o müşriklere karşı bizi de bu günahkar insanlara karşı koru. Bu günahkar insanlara karşı bize lütfundan, fazlından, kereminden ihsanda bulun. Bu günahkar insanlara karşı tebliğ ettiğimiz bu güzel dinimizin bize getireceği güzellikleri yaşamamızı nasip eyle diye dua etmesi lazım. Ve İslam'a hadim olması lazım diyorum değerli gönüldaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.